Onur Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanın en büyük fesadı zamanında geleceğini, bu fesadı tam izale edeceğini, en büyük müçtehit, en büyük müceddit, hem hakim, hem mürşit, hem Mehdi, hem kutbu azam olacağını mektubatta şu şekilde ifade etmiş. Dilersen onu okuyalım inşallah açıklamalı bir şekilde.
Tabii. Çok iyi olur inşallah.
Her bir fesadı ümmet zamanında
Ben de açıklayayım istersen bunları. Müslümanların fitneye düştüğü her dönemde.
bir muhlis veya bir müceddit veya bir halife-i zişan
Yani Müslümanların halini düzeltecek bir ıslah edici veya yenileyici, Müslümanların manevi lideri olacak bir şahıs.
veya bir kutbu azam veya bir mürşid-i ekmel
Yani doğru yolu gösterecek büyük bir alim.
veyahut bir nevi Mehdi
Yani Mehdi'nin benzeri.
hükmünde mübarek zatları göndermiş, fesadı izale edip milleti ıslah etmiş, Din-i Ahmedi'yi muhafaza etmiş.
Burada üstadımız diyor ki, tarih boyunca fitne ve fesat yaygınlaştığında Allah mutlaka ama mutlaka bu insanların fitneden kurtulmasına vesile olacak mübarek bir alim göndermiştir. Bu alim bir nevi Mehdi gibidir. Ancak ahir zamanın büyük Mehdi'si değildir. Bu kişi vesilesiyle fitne durdurulmuştur.
Madem adeti öyle cereyan ediyor,
Madem Allah'ın sünneti bu şekilde,
ahir zamanın en büyük fesadı zamanında
yani dünya tarihinin en büyük fitnelerinin yaşandığı ahir zamanda da
elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi
bir şahıs olarak Hazreti Mehdi'yi,
gönderecek ve o zat da
o Hazreti Mehdi
Ehl-i Beyt-i Nebevi'den
Peygamberimizin soyundan
olacaktır. Şimdi buradan anladığımız gibi demek ki Mehdi en büyük müceddit, en büyük müçtehit, hem hakim, hem mürşit, hem kutbu azam olacak ve fitnelerin tamamen son bulmasına vesile olacak inşallah.
İnşallah. Üstadımız ise biliyorsun Şafi mezhebindendi ve İmam Şafii'ye tabiydi.
Evet.
Kendisi en büyük müçtehit değildi bu anlamda. Kendisi yaşadığı devrin müceddidiydi tabi ama en büyük müceddit değildi. Ve üstadımızın tüm hayatı çileler içinde geçti. Hakim olmadı biliyoruz. Şerefle hep mahkum oldu.
Ve aynı zamanda üstadımızın döneminde fitneler son bulmadı bildiğimiz gibi. Hatta Darwinist ve materyalist fitne büyüyerek de gelişti. Dolayısıyla üstadımızın bu sözlerine rağmen hayır üstad Mehdi'ydi demek çok samimi davranış değil inşallah.
Evet, değildir.